İngiltere'nin Kuzey Denizi kıyısında sahil kasabası olan Great Yarmouth'a gidiyoruz. Biz Great Yarmouth'a gitmek için ikametgahtan Norwich Otogar'a gidip oradan otobüsle gitmeyi tercih ettik. İstenirse Londra Havaalanı'ndan da direkt trenle de gidilebilir. Daha ekonomik olur. Great Yarmouth sahilinde deniz üzerine kurulu rüzgar santralı türbinlerini de görebileceğiz. Norwich otobüs garajına geldik. Buradan otobüsle hareket ediyoruz. Birazdan Great Yarmouth'a geldiğimizde şehirle ve sahille ilgili bilgileri alacağız.
Merhaba, Great Yarmouth'a geldim. İşte böyle bir yer. Şurada şöyle bir caddesi var. Otobüs istasyonu. Burada da Poundland var gördüğün gibi. Şehir merkezi burası. Şimdi gidiyoruz bakalım. Gene çekimimize devam ederiz.
Evet, bu caddesi trafiğe kapalı caddesi. Şurada gördüğünüz gibi alışveriş yerleri var. Bu caddenin sonunun da denize ulaştığını tahmin ediyorum. Bakalım. Evet, bu şekilde artık son kez size şehri şöyle bir göstereyim. Şurası da dönüş yapacağımız otobüs durağı olarak karşımıza çıkıyor. Şurası parkı. Anıtı size biraz daha yakından gösteriyorum. Üzerinde For God and King and Right şeklinde bir yazısı var. Allah için, kral için ve sanırım adalet için manasına geliyor. Deniz kıyısına geldim. Şimdi iyicene yaklaşabilirim. Yaklaşanlar var. Şuradan şöyle size gelen gemileri göstereyim. Evet, şurada gemiler var. Görüyorsunuz, artık İngiliz donanması da olabilir. Manzarayı size aktarayım. Şu şekilde şehirdeki binaları görmektesiniz. Şurada bir Empire adlı, İmparatorluk adlı bir bina var. Şöyle tekrar geldiğimiz yolları görüyoruz. Şurası çocukların eğlence merkezi.
Evet, tam denizin kenarı da bu şekilde. Rüzgar güllerini gördüğünüzü düşünüyorum. Şurada rüzgar gülleri çalışmakta. Denizi seyredenler var. Denizin rengi çok çamurlu bir renk. Dalgalar geliyor. Ve gezimizi yavaş yavaş bitiriyoruz. Tekrar rüzgar güllerinin olduğu yere gelelim. Ve videomuzu burada da şöyle yaparaktan bitirelim. Hoşça kalın.